Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte nasıl kaskı kafanıza takıp nasıl kaldıracağınızı göstereceğim. İlk önce geliyorsunuz, buradan envantere gireceksiniz. Sonra buradan ayarlara gireceksiniz. Girdiniz. Hatta bakın göstereyim, buraya tıklayacaksınız, ayarlara gireceksiniz. Sonra ayarlara gireceksiniz ya. Buradan ineceksiniz. Ben de İngilizce ya. Buradan ineceksiniz. En aşağıdaki en aşağı 2'ye basacaksınız. Ya disable ya enable. Bakın şimdi göstereceğim ayarlardan. İlk kasklıyı gösteriyorum. Bakın. Ha maçta deneyin ha. İsterseniz farklı bir yerde denersiniz ama ben burada deneyeceğim. Burası daha kolay. Buraya giriyorum. Şimdi arkadaşlar geleceğiz. Buradan gidin. Hatta araba alayım, daha kolay olur. Motor falan. ATV alayım gideyim. Geldik ya gençler. Şimdi burada kasklı yere geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın. Şu anla gördüğünüz gibi taksam da olmuyor. Bakın şimdi şapkanı düşüneceksiniz ama bakın olmuyor. Şapkayı da çıkardım, olmuyor. Şimdi gelin size şey gösterelim. Şapkalıyı, aman yani kasklıyı, dilim dönmedi. Yani yanlış söyledim. Yine buraya basıyoruz. En aşağı 2'ye geliyoruz. En aşağı 2'de disable diyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Ve buradan işte şey yapacağız. Hemen ATV'yi alalım biz yine. ATV burada değil. O zaman normal motora binelim. Hey, motorumun desenlerini yüklemeyi unutmuşum. Allah Allah Allah. İğrenç motor sürüyorum.
Tamam gençler, geliyoruz ya bakın. Kaskı çıkarsam da çıkartmasam da gördüğünüz gibi bakın. Her kask oluyor. Her kask. Bakın gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.